Selamlar herkese. Smite rehberimizin bu bölümünde Isis'i anlatacağım. Mısır mitinden menzilli sihir gücü tanrısı olan Isis, koridor temizleme, kitle kontrol ve dürtme bakımından güçlü ama mana sorunu yaşayabiliyor ve mobil değil. Yeteneklerine geçelim. Pasifi cenaze töreni. Yakındaki dost tanrılara can ve mana yenilemesi veriyor. Rakibi katledince de iki işer yük kazanıyor ve eğer on yükü, on yüke ulaştığımızda yüzde on bekleme süresi azaltma kazanıyoruz. Bu arada Isis'in üçüncü düz vuruşu az da olsa alan hasarı vuruyor. Yani bunu şöyle göstereyim. Alan, alan olarak vurmayacağım ama. Mesela birincide üç şey yolladı, ikincide üç şey yolladı. Diğerinde şöyle bir sağdan bir soldan ikişer şey yolladı. Daha geniş bir alana vuruyor az da olsa. Böylece minyonları da kolaylıkla ittirebilirsiniz diğer tanrılara göre. Birinci yetenek kanat fırtınası. Hareket hızı cezası yemez ve hız kazanır. Düz hat boyunca dört atış yapar. Çarpan tüm rakiplere hasar verir. Ee, bu sırada yere çakılma ve devrilme tarzı kitle kontrol etkilerinden etkilenmez Isis. Şöyle gösterelim. Şöyle bir menzili var elli beş birime kadar. Bir hasar veriyor şu alana dört tane ve hız kazanıyoruz. İleri geri sağ sol yapınca da yine aynı hızlı bir şekilde ilerleyebiliyoruz. Şöyle göstereyim. Sağ sol yapıyorum böyle. Bunu hem tabii kaçmak için kullanabilirsiniz hem de işte rakibe hasar vermek için. Bu arada bununla da çok iyi bir şekilde koridor ittirebilirsiniz yine. İkinci yeteneğimiz ruh topu. İleriye bir top gönderiyor. En uzak mesafede bu top, en uzak mesafe şu işte yetmiş birimi biraz geçiyor. İşte orada bir buçuk kata kadar daha fazla hasar veriyor. Ayrıca bu top bir de rakibi sersemletiyor ya. En uzak mesafede bir saniye değil de bir buçuk saniyeliğine sersemletiyor. Herhangi bir zaman bu yeteneği işte yeniden etkinleştirerek bu topu istediğiniz yerde, bu şey içerisindeki düz bir hat içerisinde istediğiniz yerde patlatabiliyorsunuz. Ve patladıktan sonra on birim çevresindeki yere hasar vermiş oluyor. Ve bir saniyeliğine sersemletiyor. Ama yine dediğim gibi en uç noktada bir buçuk saniye sersemletiyor. Bunu da şöyle göstereyim. Topu atıyorum, patlatıyorum. Tam bu Odin'in üstüne geldiğinde patlatıyorum. Tekrar etkinleştirince patlıyor. Şu an mesela tutturamadım. En uç noktasını da nasıl getirebiliriz? Şöyle mi? Evet, en uç noktayı da getirdim. Bir buçuk saniye stun yedi mesela. Öyle bir yetenekle. Bu da yine bayağı uzun menzilli. Yani dürtmek için çok kullanışlı bir şey. Ayrıca bunda da minyon ittirebiliyoruz. Zaten videonun başında da demiştim. Koridor ittirmede, minyon almada bayağı güçlü bir tanrı Isis. Üçüncü yeteneğimiz büyüyü kaldır. Belirlenen alandaki düşman tanrıları susturup yavaşlatıyor ve sihir korumalarını azaltıyor. Şöyle bir alanı var. Böyle elli beş altmış birime kadar atabiliyoruz bunu.
Bu yetenekle rakibi vurursak pasifimizle etkilediğimiz dost tanrılar kalkan kazanıyor ayrıca. Ve vurulan rakip sayısına göre de bu kalkan miktarı artıyor. Her tanrı, her ek vurduğumuz tanrı başına yüzde kırk artıyormuş kalkan miktarı. En fazla yüzde seksene kadar artabiliyormuş. Yani neredeyse iki katı kalkan verebiliyorsunuz rakibe. Pardon, dosta. Bu da yine takım savaşlarında takımınızı ne kadar iyi bir şekilde desteklediğinizi gö-, şey yapan bir yetenek. Yani takım savaşlarında çok iyi bir tanrı Isis. Bu da neden iyi olduğunu gösteren yeteneklerden biriydi. Dördüncü yetenek yani ultimiz koruma çemberi. Hedef konuma bir asa dikiyor ve o alandaki dostlar daha az hasar alıyor. Alanın içerisinde verilen her türlü hasar asayı yüklüyor ve asa tekrar etkinleştirilirse patlayarak rakibe hasar, dosta da can veriyor. Şöyle bir şey var, bayağı alanı geniş. Bunun içinde koruma moruma kazanıyoruz işte. Bunu mesela şuraya dikeceğim. Rakibe hasar vuracağım. Sonrasında da patlatacağım ve e, asanın da yine fazladan hasar vurduğunu göreceksiniz. Mesela böyle böyle vurdum, patlattım. Hasarımı verdim. Bunun da tabi özellikleri var. Yani mas, asanın maksimum yüklenme şeyi var. İlk seviyede sekiz yüz, en son dört binmiş. Bu da yine bayağı hasar verebilen, ayrıca e, takım arkadaşınızı sizi de koruyan güzel bir yetenek, güzel bir ulti. Yine takım savaşları için çok güçlü bir ulti. Isis'in zaten yeteneklerinden de anlayacağımız üzere tam bir takım savaşı tanrısı. E, hasarı var, işlevselliği var, yani destek özelliklerinin hepsi var bu tanrıda. Kombosu ise e, öncelikle üçü atıyoruz tabii ki de. Rakibi yavaşlatıyoruz, susturuyoruz. Ondan sonra iki ile işte sersemletip yine hasar veriyoruz ve bir ile de yine hasarımızı tamamlıyoruz. Bunu da şöyle göstereyim. Ben tabii biraz yavaş yapıyorum. Göstermek için size menzili falan filan şeyi açtım. Ee, şunları varsayılan yaptım. Normalde anında kullan yapın siz. Ben öyle oynuyorum normalde. Yani böylelikle daha hızlı skill'leri atabilirsiniz. Daha seri kombolar yapabilirsiniz. Ona alışmanızı öneririm. Erken oyunda sık sık savaş kollayın. Ee, özellikle ormancınız size yakın olmasını isteyin ormancınızdan ki ikili savaşlarda üstünsünüz. Çünkü dostlarınıza da etki veriyorsunuz. Olumlu etkiler işte kalkandır vesaire. Bu yüzden hani ikiye iki mesela savaşsanız bile orta koridorda onların ormancısı ve sizin ormancınızla beraber önde çıkan siz olursunuz diye düşünüyorum. E, koridoru ittirerek minyonları alıp güçlenmeye bakın. Ve bunu rahatlıkla da yapabilirsiniz. Hani düz vuruşunuz bile bunu sağlıyor size. Son vuruşa alan vurarak.
Orta oyunda ise koridoru hızlıca ittirip yan koridorlara baskın yapın. Yine işte koridoru bununla, işte bununla ittirip, düz vuruşunuzla ittirip hızlı bir şekilde, tabii düzgün minyon almaya çalışın bu sırada. Koridoru ittirip ittirip yan koridorlara gidin, baskınınızı yapın. İşte direkt ultinizi açın, adamlara dalın işte. Ultinizi açıp sersemletseniz orada bir avcıyı zaten, rakip avcıyı. O kill'i alırsınız. Geç oyunda çok güçlüyüz çünkü tüm potansiyelimizi takım savaşlarında ortaya çıkarıyoruz. Ve bunu çok söyledim bu videoda. Takım savaşlarının e, aranan tanrısı Isis. E, diğer büyücüler gibi çok gerilerde kalmayın. Yani mesela ne bileyim Discord rehberinde falan gerilerde kalıp skill spamlayın diyordum fazlasıyla. Isis'te gerilerde kalmayın. Yani çok ileride önünde siz durmayın da yani e, ortalarda durun. Çünkü hani bir Isis şey ya, teknik direktör gibi bir şey hani. O oyunu oyun kurucu gibi bir şey yani. Hani siz ayarlamanız lazım. Yani savaş başlatma ve savaş durdurma skill'leri var sizde sonuçta. Hani duruma göre iş yapmanız lazım. En arkada sizin amacınız sadece hasar vermek değil, işlevsellik vesaire de olduğu için ortalarda vesaire kalıp tankınızın arkasında yine kalıp e, rakibe işte skill'lerinizi falan atmanız gerekiyor. Duruma göre ultinizi falan da atmanız gerekiyor. Mesela en arkada kalırsanız çok iyi bir şekilde ulti konumlandıramayabilirsiniz. Bu yüzden ortalarda ama yine safe bir şekilde kalmanız gerekiyor. Çünkü kaçma skilliniz vesaire yok. Buna da dikkat edin. Eşyalara gelecek olursak Bancroft'un pençesini öneriyorum. Çünkü özellikle birinci yeteneğimiz sayesinde can çalmamızı güçlendiriyor. Birinci yeteneğimiz minyonların içinden vesaire geçip dört tane atış yaptığı için böyle e, bayağı bir can çalma, can kazanabiliyoruz. Odaklanma ayakkabılarını da bekleme süresi için aldım. Magus mızrağı pasifini okuyayım. Aynı yeteneği ilkinden sonraki vuruşları yüzde altı arttırılmış hasar veriyor. Bu altı defaya kadar da birikiyormuş. E yine bu birinci yeteneğimiz için aldım. Hem de sihir tesiri veren bir eşya. Yani bunu alın derim. Sihir tesiri de eğer alacaksınız zaten. Tecrit mızrağı da yine bekleme süresi azaltması veriyor. Bayağı bir sihir gücü veriyor. Bunu da sihir tesiri eşyası olarak aldım. Yani iki tane sihir tesiri eşyası, büyü nüfuzu eşyası, bir tecrit mızrağı, bir de Magus mızrağı. Bunları öneriyorum size. Myrt'in asasını alabilirsiniz. Ee, bunu da şu yüzden öneriyorum. Şimdi bunu kullandıktan sonra, ya ultimizi kullandıktan sonra ulti olmayan bir şeyimizi tekrar kullanabiliyoruz, yeteneğimizi. E böylece hem ultimizdeki asamızı dolduruyoruz, rakibi daha fazla hasar ve bize daha fazla can kazandırıyoruz. Hem de yine bizim yeteneklerimiz işlevsel yetenekler olduğu için aynı zamanda işte bu olsun, bu olsun.
Bunlarla da yine rakibe ek etkiler bırakabiliyoruz. Daha fazla skill spamlayabiliyoruz. Bu yüzden Asa'yı aldım. Diğerleri de yine duruma göre alabileceğiniz eşyalar, yani büyücü eşyaları. Bunları yine Isis için seçtim. Siz istediğinizi alabilirsiniz durdurup bakıp. Evet, Isis hakkında anlatacaklarım bu kadardı. Umarım işinize yarar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki rehberde görüşmek üzere. Hoşça kalın.